Bismillahirrahmanirrahim. Rahim ve Rahman olan Allah'ın adıyla sevgili kardeşlerim. Gene mübarek 12. ayın sultanı aziz mübarek orucumuz gelmiştir. Sevgili kardeşlerim, nasıl ki Berat Kandili'nde tövbe ayıysa oruç ayı da tövbe ayıdır. İrademize sahip olmak, her canımızın istediğini alayım yiyeyim dememek. Neden? Cenab-ı Rabbül Alemin bizlerin ağzımızı kilitliyor. Ne zaman? İmsak ve iftar saatine kadar inşallah. Bu aylarda ne kadar tövbe edersek Cenab-ı Rabbül Alemin, ne kadar hayır yaparsak Cenab-ı Rabbül Alemin kabul edecektir. Eder. Çünkü neden? Biz kendine güveniyoruz. Hamdolsun kendine. Kendi bizi nasıl amanet olarak bu dünyaya gönderdiyse bizim kendine güvencimiz sonsuzdur. Bizim kefilimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Biz ibadet etmeye devam edelim. Konumuza, komşumuza aziz mübarek günü pişirmiş olduğumuz yemeklerden çoğuna ağzına bakmadan ikram etmeye devam edelim. Yapılan hayırın en azından bir ekmek parası olana kadar hayır yapmaya devam edelim sevgili kardeşlerim. Ellerimiz cebimize girdiği gibi çıkmayı Cenab-ı Rabbül Alemin nasip eylesin. <clears throat> Özür dilerim. Çıkarken de elimiz boş çıkmasın. İçi dolu olsun. Neden? İhtiyacı olanlara yardım edebilmemiz için. Biz 11 ay bekledik Ramazan ayını. 12. ay dedi, Bismillahirrahmanirrahim geldi. Hoş geldi, safa geldi. Başımızın tacıdır. Biz kendi nefsimizi ıslah edeceğiz inşallah. Nefis demek şeytan demek. Şeytandır bizi yanıltan. Şeytandır bizi ters yola gönderen. Biz daima Bismillahirrahmanirrahim dediğimiz anda bizden uzak olacaktır o.
Sakın demeyin ki şeytanı da Cenab-ı Rabbül Alemin yarattı, neden zalim yarattı demeyin. Sevgili kardeşlerim. Şeytan Adem'i kabul etmediği için Cenab-ı Rabbül Alemin onu naletledi. Kısasını anlatıyorum yani. Buraya ne sığar ki? Keşke zamanım olsa da bir saat, yani sığsa da bir saat, 2 saat anlatsam. Zamanım var da buraya sığmıyor. Güzel kardeşlerim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah'ın varlığına, birliğine inandık, iman ettik. Böyle bir güzel günü Cenab-ı Rabbül Alemin bize hediye eylemiştir, bağışlamıştır. Ya Muhammed, ya Muhammed, ya Resul. Sen benim Resulümsün demiştir. Ben sana oruç ayını tüm Müslüman kardeşlerime nefsini ıslah edip etmek için gönderiyorum. Bakalım dayanabilecekler mi? Yemeden içmeden imsakını, iftarını yapabilecekler mi? Peygamber Efendimiz demiştir. Benim ümmetlerim yapar. Yapar demiş. Bizim kefilimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biz şimdi ne yaparsak mahşer yerinde o mübarek bizi sorgulayan Cenab-ı Rabbül Alemini görecek, bakacak nasıl yargılanıyoruz. O zaman ne yaptık? Berat kandilinde ne kadar tövbe istiğfar ettiysek, ne kadar şükrettiysek Ramazan ayını sakın boş geçmeyelim kardeşim. Hastalık bir şeydir yani, Cenab-ı Rabbül Alemin verdiyse hastalığı ona diyecek bir şey yok. Ama hastayım, işte ben orucu tutamıyorum, maddi durumum yerindeyse bir bedel konmuştur ona. Saygıdeğer hocalarımız veya bulunduğumuz yerdeki müftü kardeşlerimiz onun bedellerini sizlere izah eder. Kaç liraysa şu kadar verdiğin zaman işte orucunu tutmuş oluyorsun der, aç karnı doyur der. İnşallah eğer ki sağlığımız yerindeyse, dayanma gücümüz varsa kendi orucumuzu kendimiz tutmaya devam edelim. Zorsunmayalım. Ha şimdi diyeceksin ki Ramazan ayı işte susuzluk, açlık. Susuzluk, açlık niye var sevgili kardeşim? Nefsimizi ıslah etmek için var.
Şeytan bizi kışkırtıyor ya. Bir şey gösteriyor, al bunu ye diyor. Sen susadın suyunu iç diyor. İşte sen bir türlü günahların hepsine teşvik ediyor. Ama biz bu şeytanı ne yapıyoruz? Şehadet kelimeleriyle başımızdan def ediyoruz. Allah'ın yardımıyla, Rabbimin yardımıyla, o mübarek meleklerin yardımıyla asla bize dokunmasına müsaade etmiyoruz. İllallahu ve ni'mel vekil, benim vekilim yüce Rabbimdir. Sen bana dokunamazsın diyoruz biz o şeytana. Müsaade etmiyoruz, etmeyeceğiz inşallah. Güzel kardeşlerim. Bugün teravihimizin ilk günüdür. İnşallah yatsı namazının arkasından hemen inşallah teravihimizi de kılarık. Tertemiz evimize gelirik. Evimizden gece kalkar söfürümüzü yerik. Şükrederik, beklerik, zamanımız varsa, yakınsa namazımızı kılar yaparık. Yoksa biraz uzanırık inşallah, telefonlarımızı ayarlarız ezan vaktine. Ezanı duymuyorsak telefonlarımız çalar, kalkar namazımızı eda ederiz. Yatarız ondan sonra yani 8'e, 9'a, 10'a kadar bir mazuriyeti yok işin yoksa. İşin yoksa mazuriyeti yok. Ama işin varsa kalkacaksın. Ya Allah ya Müslüman, kendini yormadan, kazmayla, kürağıyla çalışmadan, ağır bir şey yapmadan. Neden? Susuzluk, açlığa insan dayanır da vücut susuzluğa biraz şey yapar yani direnemez. Onun için de yorulmamamız lazım. Yani orucumuzun rahat geçirmemiz için mümkün olduğu kadar ağır işler varsa, yükümüz ağırsa hafifletmeye çalışalım. Yani yapmayalım demiyorum ha. İşi bırakalım demiyorum. Yani hafifletecek ne kadar kolay olabiliyorsa, ne kadar daha yorulmuyorsak, ne kadar su kaybımız az oluyorsa, terleme, su kaybı, terleme. Derler ya alnın terin. Ben bunu alnımın teriyle kazandım. Şimdi ter su kaybıdır vücutta. Sağlık olarak. Mutlaka vücut yeterince suyunu alması lazım. Kaybetmemesi lazım. Bunun için Ramazan ayında su içemeyeceğimize göre, niyetli olduğumuza göre Allah'ın huzurunda niyet ediyoruz. O zaman ne yapacağız? İşlerin hafif, hafif, hafif. Ağır da olabilir. Ağır olursa işi yarım saat, bir saat ufağını defani yaparım. Gerisini beklerim.
Yani bir anda bunu bitireyim deyip de kendimi yorup susuzluk sıkıntısı çekmem. Kardeşlerim, şimdi bu ay tövbe ayı. Berat Kandili mi? Tövbe ayı sevgili kardeşlerim. Bu ayda her ne kadar, ben şunu söyleyeyim. Her ne kadar zekat, fitre olmasa dahil, yani zekatımı verdim, fitremi verdim diyorum ya. Eğer onları verdiysem, borcum yok ise dahil, Allah rızası için fakire fukaraya yardım edebiliyorsak, onun bir katkımız bulunabiliyorsa, çoluğuna çocuğuna şuna buna, o da Cenab-ı Rabbül Alemin'in işinde en büyük takdir kazanılacak bir hayırdır sevgili kardeşlerim. Sorarsınız hocalarınıza böyle bir şey var mı diye. O hoca efendiler de size diyecek doğrudur. Doğrudur. Çünkü biz cenneti yapacağımız hayırlarla inşallah o cehennem denen yeri var ya, rahat rahat Cenab-ı Rabbül Alemin bize geçmeyi nasip edecektir güzel kardeşlerim. Birbirimize kötülük yapmayalım. Kötülük her zaman kötüdür. Birbirimizi tahrik etmeyelim. Oruç tutan insana takılmayalım. Oruç tutan insanlara kötü laf söylemeyelim. Eğer ki öbür kardeşimiz oruç tutmuyorsa, ya işte sen tutuyorsan kendi borcunu ödüyorsun, bana ne ki? Yani tahrik amaçlı konuşmayalım. Oruçlu musun Hasan kardeş? Evet oruçluyum. Allah kabul eylesin. Allah'a emanet ol kardeşim. En güzel kelime bu. Sizleri öpüyorum. Allah'a emanet olun. Sübhan Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel mursalin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bilhassa Allah rızası için El Fatiha. Allah'a emanet olun güzel kardeşlerim. Görüşürüz inşallah.